Hiç biriyle konuştuktan sonra sanki tüm enerjinin çekildiğini, kendini boş ve kullanılmış hissettiğin oldu mu? Sanki o kişi zihninin en derin köşelerini okumuş, en gizli korkularını ve umutlarını bir bakışta anlamış gibiydi. Seni o kadar iyi anlıyordu ki neredeyse ürkütücüydü ve sen sonunda anlaşıldığını düşünerek gardını indirdin. Ama sonra ne oldu? O anlayış sana karşı bir silaha dönüştü. Zayıflıkların yüzüne vuruldu, sırların başkalarına anlatıldı. Eğer bu senaryo tanıdık geliyorsa, gölge empatinin kurbanı olmuş olabilirsin. Gerçek empatinin karanlık, taklitçi ikizi. Peki, bu tam olarak nedir ve neden bu kadar tehlikelidir? Hadi zihnin karanlık koridorlarına bir yolculuk yapalım. Önce gerçek empatiyi anlayalım. Empati, sadece birinin ne hissettiğini anlamak değildir. İki temel bileşeni vardır. Birincisi, bilişsel empati. Bu, başkasının bakış açısını entelektüel olarak anlama yeteneğidir. Eğer onun yerinde olsaydım, muhtemelen böyle hissederdim diyebilmektir. İkincisi, duygusal empati. Bu, başkasının duygularını hissetme, onlarla rezonansa girme yeteneğidir. Onlar üzgünken senin de içinde bir sızı hissetmendir. Sağlıklı bir insanda bu iki sistem birlikte çalışır. Anlarsın ve hissedersin. Bu, gerçek bir bağ kurmanı sağlar. Şimdi gölge empatiye gelelim. Gölge empati sadece bilişsel empatinin var olduğu bir durumdur. Duygusal parça yoktur, kırıktır, eksiktir. Karanlık üçlü olarak bilinen kişilikler, narsistler, makyavelistler ve psikopatlar bu alanda uzmandır. Onlar için senin duyguların paylaşılacak bir deneyim değildir. Onlar için duyguların analiz edilecek, kullanılacak ve manipüle edilecek bir veri setidir. Bir insanın duygusal haritasını okuyabilirler ama müziği duyamazlar. Sadece notaları görürler. Peki bu tehlikeli yeteneği sana karşı nasıl kullanırlar? Dört adımlık bir süreçleri vardır. Adım bir, veri toplama. Seni bir avcı gibi izlerler. Sessizce dinler, doğru soruları sorarlar. Ailenle aran nasıl? En büyük korkun ne? Neyi başarmak istiyorsun? Bunlar sohbet değil, sorgulamadır. Zayıf noktalarını arıyorlar. Adım iki, aynalama. Seninle ilgili yeterli veri topladıklarında mükemmel bir taklit başlar. Seninle aynı kelimeleri kullanırlar. Seninle aynı hızda konuşurlar. Senin gibi gülerler. Ben de tam olarak böyle hissediyorum derler. Bu beyninin ilkel kısımlarına bir sinyal gönderir. Bu kişi benim gibi, güvenli, sürüden biri.
Adım üç. Aşırı doğrulama. Güvenini kazandıktan sonra gazı köklerler. Duygularını sadece anlamakla kalmaz, onları abartarak onaylarlar. Patronun sana haksızlık etmiş demek yerine bu yaptıkları yasal bile değil, senin yerinde olsam dava açardım derler. Bu seni özel hissettirir. Sonunda biri senin ne kadar haklı olduğunu anladı. Ama bu bir tuzaktır. Seni kendi algılarına daha bağımlı hale getirirler. Ve son adım, adım dört. Silah olarak kullanma. Artık sana tamamen sahip olduklarında topladıkları tüm bilgileri ve kurdukları güveni sana karşı kullanırlar. Hani onlara yetersizlik korkundan bahsetmiştin ya, bir tartışmada şöyle derler. Hani sen de demiştin ya, bazen biraz fazla tepki veriyorsun. Belki de sorun bende değildir. Paylaştığın en derin sırlar gaslighting için birer mermiye dönüşür. Kendi akıl sağlığını sorgulamaya başlarsın. İş yerindeki destekleyici meslektaşın projeyle ilgili endişelerini dinler ve sonra bu endişeleri patronuna senin yetersizliğin gibi sunar. Mükemmel partnerin en büyük korkunun terk edilmek olduğunu öğrenir ve her tartışmada evi terk etmekle tehdit eder. Gölge empati duygusal bir vampirizm gibidir. Senin özünü emerler ve seni boş bir kabuk olarak bırakırlar. Peki, bu duygusal yırtıcılardan kendini nasıl korursun? Paranoyak olmak çözüm değil, akıllı olmak çözüm. İşte kendini savunmak için beş strateji. bir. Duygu ve gerçeklik kontrolü. Birinin anlayışı gerçek olamayacak kadar iyi hissettiriyorsa muhtemelen değildir. Kendine sor. Bu kişinin sözleri, eylemleriyle destekleniyor mu? Yoksa sadece duymak istediklerini mi söylüyor? iki. Hızlı samimiyet testi. Sağlıklı ilişkiler yavaş yavaş, karşılıklı güvenle inşa edilir. Tıpkı bir ev gibi. Manipülatörler ise bir gecede gökdelen dikmeye çalışır. İlk sohbetten sonra ruh eşin olduklarını iddia ederler. Bu bir kırmızı bayraktır. üç. Karşılıklılık prensibi. Sohbetleriniz tek yönlü bir cadde mi? Sürekli sen mi kendini açıyorsun? Onlara kendi hayatları hakkında derin bir soru sor. Genellikle kaçamak, genel veya başkasının hikayesini çalıntılayarak cevap verirler. Kendi iç dünyaları boştur. dört. Eylemler sözlerden yüksek sesle konuşur. Bu en basit ve en etkili testtir. Sana çok üzüldüğünü söyleyen kişi, ihtiyacın olduğunda gerçekten orada mı? Yoksa sadece düşüncelerim seninle mi diyor? Gerçek empati eylemle sonuçlanır. Gölge empati ise sadece kelimelerde kalır. beş. Sınırları belirle ve gözlemle. Hayır demeyi öğren ya da bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Sağlıklı bir insan sınırına saygı duyar ve geri çekilir. Manipülatör ise onu bir meydan okuma olarak görür. Sınırı zorlar, seni suçlu hissettirir veya konuyu değiştirip tekrar dener. Unutma, Gerçek empati, iki ruh arasında bir köprüdür, karşılıklı bir alışveriştir. Birbirini yükseltir. Gölge empati ise tek yönlü bir aynadır. Sadece senin yansımanı sana satar, kendi boşluğunu gizler. Bu bilgiyi bir kalkan olarak kullan. İnsanlardan şüphelenmek için değil, insanları daha iyi tanımak için. Çünkü gerçek bir bağ kurduğunda bunu hissedersin. Kelimelerde değil, eylemlerde. Anlık bir heyecanda değil, zamanla büyüyen bir güvende. Zihnini koru, enerjini koru ve en önemlisi gerçek bağların değerini bil.